Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastanede bile bu kadar lezzetlisini bulamayacağınız inanılmaz lezzetli, şahane porsiyonluk pastalar yapacağız. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, soğuması gerektiği için öncelikle meyveli sosumuzu hazırlayarak başlayalım. Öncelikle küçük bir kaseye iki tatlı kaşığı mısır nişastasını alıyorum ve üzerine yarım çay bardağı su ilave ederek küçük bir çırpıcıyla homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra uygun bir sos tenceresine iki yüz gram kadar karadutu alıyorum. Ben karadut kullandım fakat dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine üç yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Ve çay bardağının dörtte biri kadar da su ekledikten sonra arada sırada karıştırmak suretiyle meyveler yumuşayana kadar pişirmeye başlıyorum. Ve yaklaşık üç dört dakika pişirdikten sonra meyveler çok güzel bir şekilde yumuşadı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine nişastalı karışımı ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak bir taşım kaynatıyorum. Daha sonra altını kapatarak çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve daha sonra ilk sıcaklığı çıkana kadar arada sırada karıştırarak sosu biraz soğutuyorum. Ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine temiz bir buzdolabı poşeti kapatıyorum ve sosu buzdolabına kaldırıyorum. Evet, onun da soğuması gerektiği için şimdi çikolatalı ganajımızı hazırlayalım. Bunun için küçük bir sos kasesine bir paket kremayı alıyorum ve kremayı ısıtmak üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum ve başından hiç ayrılmadan karıştırarak kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıttım ve kaynamaya başladıktan sonra hemen altını kapattım. Şimdi içerisine sütlü ve bitter karışık olmak üzere iki yüz gram çikolata ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak çikolataları kremanın içerisinde eritiyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra ganajımız hazır. Şimdi ganajı uygun bir karıştırma kabına aktarıyorum. Daha sonra arada sırada karıştırmak suretiyle oda ısısına gelene kadar biraz soğutuyorum. Ve sosu karıştırarak oda ısısına gelene kadar soğuttum. Şimdi bunun da üzerine temiz bir buzdolabı poşeti kapatıyorum ve ganajı da buzdolabına kaldırıyorum.
Evet, artık kekimizi hazırlamaya geçebiliriz. Öncelikle küçük bir karıştırma kabına iki yüz elli mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve bir tatlı kaşığı kabartma tozunu alıyorum ve karıştırıyorum. Ve kuru malzemeler karıştıktan sonra şimdilik bir kenara alıyorum. Şimdi uygun bir karıştırma kabına oda ısısındaki beş tane yumurtayı alıyorum. Yumurtaların oda ısısında olmasına çok dikkat edelim lütfen. Daha sonra üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı şeker ilave ediyorum ve mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Burada uzun süre çırpmamız da çok önemli. Tam dört beş dakika kadar çırptım ve gördüğünüz gibi rengi açıldı ve krema kıvamına geldi. Şimdi mikseri bırakıyorum ve karıştırmış olduğum kuru malzemelerin yarısını elekten geçiriyorum. Daha sonra yumurtaları söndürmeden bir spatula ile yavaşça karıştırıyorum. Daha sonra kalan kuru malzemelerin tamamını ilave ediyorum ve aynı şekilde yavaşça aşağıdan yukarıya doğru spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra kek harcımız hazır. Bu arada yağlı kağıdın kaymaması için fırın tepsisini katı yağ ile yağladıktan sonra yağlı kağıt yerleştirdim ve fırınımı da alt üst yüz yetmiş derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken kek harcını tepsiye boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzelttikten sonra birkaç kez tezgaha vuruyorum ve önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekimiz pişerken biz de bu arada kremasını hazırlayalım. Bunun için uygun bir karıştırma kabına bir paket krem şantiyi alıyorum ve üzerine pişirmeden sadece çırpılarak hazırlanan bir puding olan bir paket muzlu kremole ilave ediyorum ve üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile iki buçuk su bardağı soğuk süt ilave ediyorum ve kıvam alana kadar mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Yaklaşık iki üç dakika çırptıktan sonra harika bir kıvama geldi ve pastalarımızın kreması da hazır. Şimdi bir sıkma torbasına alıyorum ve kullanana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Bu arada hazırlamış olduğumuz ganaj da buzdolabında iyice soğudu. Şimdi poşetini açıyorum ve mikserin yüksek devrinde yaklaşık iki üç dakika çırpıyorum.
Ve iki üç dakika çırptıktan sonra krema kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Şimdi kremayı da bir sıkma torbasına koyuyorum ve kullanana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, kek benim fırınımda tam on dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Fakat ince bir kek olduğu için çok kısa sürede pişecektir. O yüzden kontrollü pişirelim lütfen. Keki fırından çıkarttıktan sonra soğumasını bekledim. Yağlı kağıtla beraber tepsiden aldım ve üzerine bir tane daha yağlı kağıt koyarak ters çevirdim ve yağlı kağıdını çıkarttım gördüğünüz gibi. Şimdi gördüğünüz gibi bir kurabiye kalıbıyla kesiyorum. Bu şekilde bir kalıbınız yoksa bardakta kullanabilirsiniz. Ve şimdi gördüğünüz gibi kekin hepsini aynı şekilde kesiyorum ve yuvarlak parçalar elde ediyorum. Ve kekin hepsini keserek bir tabağa aldım ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Kenarından artan parçaları da robota alıyorum ve kırıntı haline getiriyorum. Ve kek kırıntılarımız da hazır olduğuna göre artık pastalarımızı birleştirme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi kesmiş olduğum parçalardan bir tanesini alıyorum ve sıkma torbasına koymuş olduğum kremayı videoda gördüğünüz gibi üzerine sıkıyorum. Ortada küçük bir boşluk bırakıyorum ve bırakmış olduğum boşluğa da soğumuş olan karadut sosundan yerleştiriyorum ve diğer kek parçasını üstüne koyuyorum. Daha sonra bir bıçak yardımıyla pastanın kenarlarını aynı krema ile kapatıyorum. Ve kremanın üzerine de hazırlamış olduğumuz kek kırıntılarını yapıştırıyorum ve ilk pastamız hazır sayılır. Ben şimdi kalan hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum.
Ve pastaların hepsini tamamladıktan sonra sıkma torbasına koymuş olduğum ganajı da videoda gördüğünüz gibi üzerlerine sıkıyorum. Ve çikolatalı kremasını da sıktıktan sonra süsleme işlemine geçebiliriz. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ya da bu şekilde bu haliyle de bırakabilirsiniz. Ben şimdi biraz karadut, fıstık ve yenilebilir gülle süslüyorum ve daha sonra biraz dolapta dinlendiriyorum ve pastalarımız servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki lezzeti görüntüsünden de şahaneydi. İnanılmaz lezzetli, yiyen herkesin hayran kaldığı ve hazır aldığımı zannettiği şahane mini pastalar oldu gerçekten. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta en çok denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.